Evet, herkese iyi haftalar dileyelim. Bir haftalık videoya daha karşınızdayız. Birkaç hafta gecikmemiz oldu, kusura bakmayın. Ama nasıl bitiriyoruz haftayı? Bir kere Paskalya nedeniyle biraz daha sakin geçiyor. Kurda bugün 8'in altını test ettik. Herhalde 8 civarı bir kapanış olur. Gün içerisinde tarım dışı istihdam bekliyoruz. Aslında diyeceksiniz ki yani bu belki haftalık fiyatlamalar içerisinde etkili olabilir. Doğru. Ama bence önümüzdeki haftaya odaklanmakta fayda var. Önümüzdeki hafta da aslında pazartesi günü bizde enflasyon açıklanacak Mart ayına dair. Burada da hani bizim 0.85 ve 16'nın biraz altında yıllıkta bir enflasyon beklentimiz var ama piyasa %1'in hafif üzerinde ve 16'nın da biraz üzerinde bir yıllıkla aylıkla enflasyonla şu an için beklentiye devam ettiriyor. Çok stres yaratır mı bilmiyorum. Zaten böyle bir enflasyon bekleniyor gibi gözüküyor şu an için. Onun haricinde bu hafta gördüğümüz imalat PMI verilerinin yerine haftaya büyük ekonomilerdeki Amerika başta olmak üzere hizmet Avrupa'da hizmet PMI'leri açıklanacak. Bu Paskalya tatilinin etkileri pazartesi salıya kadar devam edebilir. Özellikle Paskalya tatilinin sonrasında pazartesi günde bazı piyasaların kapalı olduğunu söylemek gerekiyor. Perşembeden Cuma'ya Avrupa'da üretici fiyatları ve Çin'le Amerika'da, Çin'de tüketici fiyatı Cuma günü, tekrar Cuma günü yine Amerika'da üretici fiyatıyla karşı karşıya kalacağız. Bu arada hafta sonu bir kabine değişikliği olur mu ya da önümüzdeki hafta içinde Avrupa'dan gelecek altındaki heyetin görüşleri, Halkbank'la ilgili de 9'undaki mahkeme ile ilgili bir değişiklik olacak mı olmayacak mı, nasıl bir karar çıkacak, bunlara bakacağız. Dolayısıyla bu haftaya göre biraz daha sakin bir hafta olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada özellikle fiyatlamalara baktığımızda bugünkü şu an işte 8'lerin altını gördüğümüz kur tarafını buradan bakabilirsiniz. Önce şu yeşil alandaki 8.20'ye bakmıştık. Sabahki videomuzda da var. Bu haftaki değişim ne olabilir? Bu hafta bence şöyle bir strateji uygun olur diye düşünüyorum kur tarafında. 8'in altında kalıyorsa sarı alan, yani 7.80 diyelim, 7.78'de 8 arası. 8'in üstünde ise 8.28 arasında. 8.20'nin üstüne geçerse zaten tekrar 8.40'lı bölgeler konuşulur ama önümüzdeki hafta 8 seviyesini pivot olarak bakmamız gerekiyor. Şimdi Amerika'nın kapalı olduğu bir günde TL hareketinden çok bir teknik çıkarmak doğru olmayabilir ama ben önümüzdeki hafta için 8 seviyesinin hem psikolojik anlamda hem de teknik anlamda önemli olacağını düşünüyorum. Pariteyi sabah da konuşmuştuk. Burada kanalda aşağı yönlü trend devam ederken önümüzdeki hafta özellikle pazartesi gününden sonra, yani çarşambaya doğru yaklaşırken belki biraz daha euro tarafındaki bu veri akışı yoğunlaşması olabilir. İşte orada bugünkü gelecek tarım dışında 1.17.50 aşağı kırılmazsa biraz daha 1.17.50 1.18 aralığında bir hareket. Ama olur da yukarı doğru bir ivme gözükürse de burada 1.18 35'lere hatta 1.18.60'lara kadar bir 200 günlüğe kadar tepki hareketi olabilir. Ne zaman 1.17.50'nin altında kalıyorsa bu turuncu bölgedeki hareketin devamını beklememiz gerekiyor. Bu omuz baş omuz formasyonunun ne kadar net çalıştığını ve trendinde şu an için buradaki bölgeye, yani şu 1.18 ile işte 1.16 arasındaki aralıkta bir süre daha devam edebileceğini söylemekte fayda var. Altına gelince bugün kapalı <clears throat> bizim platformda en azından 1.730 tepkisini gördük. Burada 1745, 1765 önemli direnç bölgeleri. Trendin üstü 1765 denense de kırılmamış olacak. Geçilmezse 1720 ile 1700 hareketi var. 1700 hareketin altında kaldığımızda şöyle bir özel durum olabilir. Bunu biraz uzatalım. Bu sefer bu kanal içerisinde, yani aşağı yukarı 1670, 1670'in altındaki şu 1600-1670 hareketini beraberinde getirebilir. Ama o gerçekleşmezse şimdilik bu üç çizgi arasındaki kanal hareketlerini takip etmemiz gerekiyor. Gerçekleşmemesi de ne demek? O zaman en azından 1720 dolar üstünde altının kalması demek. Önümüzdeki hafta biraz daha aslında şuradaki şekle benzer tepelerin burada da oluşup, yani 1735-40'larda oluşup tekrar geriye doğru bir geri çekilme öngörebiliriz. Çünkü bu arada şu dolar endeksindeki görüntüyü de söyleyerek altını kapatalım. Gram altında da 450 pivotumuz üçgen içerisinde kaldığı sürece aşağı baskı devam eder. Sarı alan içerisine girdiği zaman 440, daha üstünde 445'ler destek gibi gözüküyor. Kurda 8'in altında kalırsak bir kere kesinlikle 450'nin altında orada da stoplar çalışılabilir. Petrol fiyatları OPEC toplantısı 1.64,5 üzerinde destek verdi. Ama şu üçgeni hep konuşuyoruz haftalık bazda da. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal Bu üçgen içerisinde dayanamayıp tekrar aşağı doğru bir ivmelenme 62'lere 63'lere doğru ve belki hatta sonrasında 62'lere kadar olabilir. Dolayısıyla petroldeki şu anki yükselişleri bir tepki hareketi olarak değerlendirmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Gümüşle ilgili de <clears throat> bence bu trendin önemli takip edilmesi gerekiyor şu an için. Yani çok biz trend böyle grafik değiştirmediğimizi birkaç kez söylemiştik. O da nedenini de birkaç kez açıklamıştık. Dolayısıyla bu trendi uzaklaştıralım. Şurada da 24 85'ler mi artık? Burada niye bunu kaçırdıysak şuraya bunu da oturtayım. Şimdi gümüş 24, 25, evet 25 doların üstüne giderse 30-40 sent daha yukarı gidiyor. Altında kalırsa da 24.40'a geri çekiliyor. Haftaya şu üçgenin, bakın şu üçgen içerisinde bir bozulma beklemiyorum. Dolayısıyla haftalık bazda böyle çok gümüşte uçup kaçmaya gerek yok. İndikatörler bir iyileşme gösteriyor. Hani devamı hızlı gelir ancak 25.35'i yukarı kırarsa 26.10'lar gündeme gelir. Aksi takdirde burada sıkışık bir seyri biz 24 ile 25.30 arasında görmeye devam edeceğiz. Doları endeks bazlı biraz önce gösterdim ama şuradaki 92.70 200 günlüğü unutmayalım. Hedefimiz orta vadede 2-3 ay içerisinde bu sarı bölge 93.70 ile 95.70 arası. Ama şimdilik 200 günlüğün etrafında ve 92.5 ile sanki 93.5 arasında bir dolar endeksi göreceğiz. Yani oradan sterline gelirsek de 1.38.50 üstüne geçerse bu trend çizgisini biraz uzatırsak bakalım. Bu çünkü güzel çalıştı. Şu trendle devam eder. Bu trendin altında kaldığı sürece aşağı yönlü baskıyı da görmeye devam ederiz. Borsalar için bizim borsamıza da geçeceğiz biraz sonra. S&P'deki 3400 hareketi şuradaki omuz baş omuz hareketimizin teyidinin gecikmesi demek veya olmaması demek. Dolayısıyla 3990'ın üstünde bir S&P'de yeni hedefimiz bence şu 4100'ler civarı olabilir. Çünkü bir %20'lik marj içinde %20-25'lik bir marj düşünürsek burada baktığımızda hani %10 400 oluyor. Oradan da işte %2,5'luk bir yükseliş daha burada 4100'leri sonra 4200'leri falan konuşabiliriz. Ama S&P 4000 üstünde ise şimdi bakacağımız bizim borsa tarafındaki değerlendirmemizde de 1400'lerin üzerinde kalmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şöyle buradaki Fibo'yu mor yaptım şu dipten.
Üstteki 1588 civarlarından çektik. Bizim ana destek bölgemiz 1400, 200 günlüklerimiz aşağıda kaldı. Bir 22 günlüğümüz var yeşil. Onu da gösterelim. Parabolik hala al vermiyor ama 1458, 1460'a kadar bir hareket olabilir. Özellikle şeyin kaçıncı düzeltme seviyesi? Bir bakın 23.6 dipten tepeye geldikten sonra olan paraboliğin düzeltmesi burada 1473. Dolayısıyla 1460, 1475, 1450 üstünde kalınırsa, hatta 1430 üstünde kalınırsa takip edeceğiz. Önümüzdeki hafta bana kalırsa bankalarla birlikte 1425'in üstünde şuraya doğru, yani şu 1475 hareketini borsanın yapacağını düşünüyorum. Eğer burada bir sıkıntı olursa, yani geri çekilme gibi, 1400 kırılmadıkça da geri çekilmeler alış olarak değerlendirilebilir diyerek kısa haftalık analizimizi yapalım. Avrupa heyetini, kabine gelişmelerini, enflasyonu, önümüzdeki hafta yurt dışında hizmet PMI'larını ve üretici ve tüketici fiyatlarını takip etmeyi unutmayalım. Bugünkü tarım dışı önemli olacaktır. Endekste 1400-1430, yukarıda 1450, 1475, 1460 belki kısa vadede buradaki dirençleri de takip etmeye devam edelim. Şimdilik herkese iyi güzel bir hafta sonu ve özellikle sağlıklı bir gün diliyorum geri kalanında. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.